Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar turşusu yapacağız hep birlikte. Karnabaharlarımı gayet güzel yıkadım. Süzüldü. Ama ilk olarak suyunu hazırlamakla başlayacağız. Evet. Şimdi litremiz belli olması için kavanozuma dolduracağım suyu. İlk etapta iki litre su hazırlayacağım. Evet. Ölçümüz belli olsun diye iki kavanoz, yani iki litre su hazırladım. iki litre suyumun içerisine her bir litre için dört yemek kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Şu şekilde. iki. Çok aşırı doldurmadık. Normal doldurdum. Ve her bir litre için bir tatlı kaşığı şeker. Ve her bir litre için şöyle tam doldurmuyorum. Düz bir. Her bir litre için bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. Yani iki tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Evet. Her bir litre için bir su bardağı sirke. Yani iki su bardağı sirke. iki litre suya iki su bardağı sirke. Suyum kaynamış bir su. Şu anda gayet sıcak. Limon tuzu, şeker hepsi erisin diye biraz sıcak su yaptım. Ben bunları dolduruncaya kadar o birazcık ılınacak. Kaynar bir şekilde doldurmayacağız. Suyumuzu kullanırken suyumuz normal sıcaklıkta olacak. Aşırı sıcak olmayacak. Şimdi bunu kenara alıyorum. Hem erisin, biz de turşumuza başlayalım.
iki litre suyumu kaynattım. Bu şekilde. İçine bir adet limonu kestim ortasından. Bu şekilde attım. Suyumu bu şekilde kaynattım. Ve içine azıcık bir yemek kaşığı kadar tuz attım. Şimdi bunları alıyorum. Karnabaharlarımı bu suyun içerisine atıyorum. Ki karnabaharlarımın o kokusu çıksın. Biraz asiti gitsin o şekilde. Böyle birkaç dakika sadece kalacak ve suyun, soğuk suyun altında bunu şoklama yapacağım. Evet. Sadece o karnabaharın kokusunun çıkması için, limonlu su da biraz daha beyaz olması için karnabaharlarımız bembeyaz olacak yaptığımızda turşunun içerisinde. Bakın şimdiden bile bembeyaz oldu. Limonlu suyun içinde. Evet, bu kadar yeterli. Ben şimdi bunu soğuk suyun altına tutacağım. Süzdüreceğim. Evet, karnabaharlarımı güzel çeşmenin altına tuttum. İyice soğuttum. Buz gibi oldu. Ve karnabaharlarım hala şöyle çıtır çıtır. Sadece o mislik kokusunun gitmesi için bu şekilde limonlu suyla, kaynar suyla beklettik ve yıkadık. Çok güzel oldu. Şu anda bile tadı gerçekten çok güzel. Şimdi kavanozlarımızı doldurmaya başlayabiliriz. Şöyle iki kiloluk bir kavanozum var. Bu kavanozumun dibine ilk önce şöyle bir avuç nohut atıyorum. Nohut turşumuzun daha beyaz olmasını sağlayacak. Karnabaharlarımız daha beyaz olacak ve fermente olacak ve çok güzel bir lezzeti olacak. Ve şöyle sarımsak atıyorum. Ve karnabaharlarımı doldurmaya başlıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş atıyorum. Böyle bu kadar doldurdum. Şimdi üzerine şöyle havuçlarımdan atıyorum. Ve birazcık yeşil biberim var.
Normal yeşil tatlı sivri biber. İsteyen acı biber de kullanabilir. Şöyle arada bir hafif bastıralım. Ve kapya biberlerim var. Kapya biberleri de bu şekilde atıyorum aralarına. Şöyle görüntü için de birkaç tane koyalım. Bunları da çok küçük minik minik diye görüntü olarak şuraya ekleyeceğim. Güzel görünsün. Turşularımızı süsleyelim. Kırmızı ve yeşil. Görsellik de tabii ki çok önemli. Evet. Şimdi karnabaharlarımızı doldurmaya devam edebiliriz. Kapya biberim iki tane kadardı. Havucum gene iki tane. Sadece renk olsun diye. İsteyen hiç koymayabilir. Sadece karnabaharla yapabilirsiniz. Ama ortasına şöyle sarımsak atıyorum gene biraz. Şöyle birazcık daha nohut atıyorum ortasına. Şöyle havuçlarımdan, yeşil biberlerimden hafif hafif bastırarak güzelce dolduruyoruz. Arkadaşlar turşularımız gerçekten çok güzel oluyorlar. Biraz da kapya biber dolduralım.
Evet, bu şekilde bu kavanozumuzu doldurduk iyice. En az kısmına da şöyle maydanoz koyacağız. Maydanozumuzu şu şekilde çok iyice ağzına kadar doldurmadım. Birazcık şöyle su mesafesi kalsın. Her, e, sebzelerimiz yukarıya çıkmasın. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi gayet renkli ve çok güzel oldu. Şimdi diğer kavanozumuzu dolduralım. Diğer kavanozuma da yine aynı şekilde nohutumu atıyorum. Nohutumu birazcık böyle bir avuç kadar attım. Ee, daha beyaz olmasını ve turşumuzun fermente olmasını sağlayacak. Şimdi karnabaharlarımızı dolduralım. İsteyen acı biber de doldurabilir, atabilir aralarına. Şimdi turşumuzu süsleyelim. Şöyle havuç, şöyle küçük yeşil biberlerimiz minik minik. Bu küçük dolma biberini ben dekor olsun diye koydum. Aldığım biberin içinde çıktı. Değişiklik olsun. Evet, zaman zaman bastırıyoruz bu şekilde.
Güzelce kalan karnabaharımızı düzgün düzgün sıkıştırmaya çalışıyoruz. Şuraya azıcık sarımsak attım. Evet, karnabaharlarımın hepsini doldurdum. En az kısmına da maydanoz koyuyorum yine. Maydanoz hem barlanmasını da önleyecek ve güzel bir koku verecek. Evet. Turşularımız bu şekilde doldurduk. Şimdi suyumuzu dolduracağız üzerine. Evet, suyumuz iyice eridi. Ee, suyum kaynamış bir suydu. Ve normal içme suyuydu, çeşme suyu değil. Çeşme suyundan da yapabilirsiniz ama normal hazır su, marketten aldığınız hazır suyu kaynatıp bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ve e, kaynar kaynar tuzunu, limon tuzunu, her şeyini koyduğumuz için hepsi eridi. Biz dolduruncaya kadar. Suyumuzun kaynarlığı geçti. Şimdi kavanozlarımızı doldurmaya başlayabiliriz. Şimdi kavanozlarımızı bu şekilde, kavanozlarımızın ağzını hava almasın diye streçle güzelce kapatıyoruz.
Ve kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. Streçledik ağzını. Bakın şişmeye başladı bile. Sımsıkı ağzını kap. Evet, bu şekilde. Kavanozlardaki bu şekilde kavanozumuz. Turşumuz on beş gün sonra olacak inşallah. on beş gün yirmi gün içerisinde turşumuz olur. Açıp rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.